Merhaba arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Yaşadığımız dünya içinde Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin hocası Üftade Hazretleri bir gün medresede e, talebelerle sohbet ederken hava çok soğuk. Her tarafta kar var. Demiş ki Üftade Hazretleri, çekirgedeki bağdan e, bir üzüm getiren olsa da yesek. Orada herkes e, bir e, panik içinde kalmış bu konuşmaya göre. Neden? Çünkü her tarafta bir kar varken bağda üzüm nasıl olur hesabıyla. Neyse talebelerden bir tanesi demiş, yahu bunda bir hikmet vardır. Bir hikmet ilahi vardır, hocamızın bir bildiği vardır. Gideyim üzüm bağından üzüm getireyim. Her tarafta diz boyu kar var. Neyse tabii ki hoca bunu söylemiş, bakıyor. Oradaki talebeleri benim sözüme mi gidiyor yoksa acaba da kalıyor. Yani bana güvenebiliyorlar mı? Böyle bir test amaçlı bunu söylüyor. Ama talebelerden bir tanesi kalkıp gidiyor çekirge bağına. Karı yararak çekirge bağına gidiyor. Her taraf kar olduğu için üzüm bağının bir tanesini sallıyor. Kar olduğu gibi dökülüyor ama üzüm zebil gibi. Üzüm zebil gibi. Neyse yanında götürdüğü sepeti full ağzına kadar üzümle dolduruyor. Üzümle doldurduktan sonra tekrar yola çıkıyor. Yola çıkınca tabii ki her şey e, takdir ilahinin e, şeyidir. Adam yolda gelirken karda görmediği için bir su kuyusuna düşüyor. Su kuyusuna düşüncük bağırıyor, yırtınıyor, duyan yok. Yalnız bu arada adam elindeki sepeti, yani üzümler ıslanmasın diye sepeti yukarıda tutuyor.
Neyse feryat ederken, dua ederken biri ses geliyor. Ee, kuyunun başına biri geliyor, sesleniyor. Elini uzalt diye. Neyse talebe elini uzaltıyor, yukarı çekiyor. Adamı çıkartıyor ve adam tabii ki Hızır Aleyhisselam olduğu söyleniyor, kayboluyor o dışarı çıkınca. Neyse ulaştırıyor üzümü Üftade Hazretlerine. Neyse Üftade Hazretleri soru soruyor adama. Diyor ki bana mı inandın, üzüme mi inandın? Talebe de tabii ki hocam sana inandım diyor. Niye? Çünkü Allah belirli bir e, eziyetlerle o kişiyi test yaptı yolda. Eziyetler içinde test yaptı ve kendi ilim yolunu kazandırdı. Dünyanın sahibine emanet olun arkadaşlar.